Merhaba arkadaşlar, Amigurumi T V'ye hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Bu videomuzda elimde gördüğünüz yirmi yedi santimetre, buradan buraya yirmi yedi santimetre olan geyiğin örülüşünü anlatıyorum. Gerekli malzemelerimiz yeşil ip markası böyle bir ipti ama incelik olarak Gazzal Baby Cotton. Bunlar da Gazzal Baby Cotton. Koton ip, yani önemli olan eşit inceliklerinin birbiriyle eşit olması. Beyazda ben şöyle bir pofidik bir ipim vardı, onu kullandım. Siz düz beyaz da kullanabilirsiniz. Bir de boncuk silikon dolgu malzemesi. Örnek göstereyim ilk defa örecek arkadaşlar için. Ben iki numara tığ kullandım. İpinize göre iki tığın numarasını kendiniz seçeceksiniz, karar vereceksiniz. Bir de on dört milimlik gözüm var. Emniyetli göz. Bunları kullanıyoruz. Evet, ben alttan başladım. Bacaklar, kollar video çekimlerine. Hazırsınız. İpleriniz evde kalan iplerle, parça iplerle çıkıyor. Hepsinden azar azar gidiyor çünkü. Örecek olan arkadaşlara kolay gelsin şimdiden. Geyiğin önce kol ve bacaklarını örüyoruz. Ben burada bacaktan başladım. Parmağıma doluyorum ipimi. Önce kilitliyorum. Yanına sayarak altı tane sık iğne. İlk sık iğneyi biraz gevşek bırakın ki sonra kolay batalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İpimi çekiyorum, halkamı kapatıyorum. İlk sık iğnenin içerisine batarak sıramı tamamlıyorum. Hemen işaret kullanacağım arkadaşlar. Farklı renk bir ip buraya koyuyorum. Yanına altı tane artış yapıyorum. Buraya en son batmıştım. Yanına birinci artış, ikinci artış, üçüncü artışı da ördüm. Dördüncü artış, beşinci artış. Artışlarda aynı sık iğneyi iki kere batıyoruz. Altı tane olması gerekiyordu. Altıncıyı da batıyorum. Ve bununla sıramız tamamlanıyor. İşaret ipimi alıyorum. Tekrar yanına koyuyorum. Bu kez sıra sonuna kadar bir düz örüyorum. Bir artırıyorum.
Sıra sonuna kadar bir düz örüp bir artıralım. Bir, bir ördüm, bir artırdım. O sırayı tamamladıktan sonra üzerine iki düz örüyorum, bir artırıyorum. Buradan iki tane örnek göstereceğim. Bir, iki düz örüyorum. Dikkat ederseniz artışlar da üst üste geliyor ve artırıyorum sıra sonuna kadar. İki düz ör, bir tane çiftli artış. Bir, iki. Bunu sıra başından başlıyoruz, sayarak sıra sonuna kadar. Tekrar işaretimi değiştiriyorum. Bu kez üç tane düz örüyorum. Bir, iki, üç ve artış yapıyorum. üç düz ör, bir artır. Sıra sonuna kadar bir, iki, üç ve artış. Sıra sonuna kadar üç tane örüyorum, bir tane artırıyorum. Ördüm, bir artırdım. Sayımı otuza tamamladım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. otuza ulaştık. otuzla üzerine üç sıra düz örüyorum. Hiç artma ve eksiltme yapmadan. Şimdi önden biraz eksiltme yapacağım. Önce sekiz tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç tane yan yana eksiltiyoruz. Eksiltirken sadece bu kenarından alıyorum sık iğnenin. Kendime bakan kenarından alıyorum. Birinci eksiltmem. İkinci eksiltmem. Üçüncü eksiltmem. Sıra sonuna kadar artık düz örüyoruz. Devamı tamamen düz. Tamamladım. İşarete kadar geldim. İşaretten sonra bu kez altı tane düz ördüm. Yine üç tane eksilteceğim. Eksiltirken şöyle inşallah görünüyordur. Bu kenarlarından alıyorum. bir, iki ve üç. Devamını işarete kadar düz örüyoruz. Bu sırayı da tamamladık. altı tane eksilterek sayımızı tekrar yirmi dörde düşürmüş olduk. Buraya geldikten sonra arkadaşlar üzerine bu yirmi dört sık iğneyle üç sırada düz örüyoruz. Sonra bu renkte işimiz bitiyor. Evet, eksiltmelerden sonra üç sıra düz örmüştüm. Burada renk değiştireceğiz. Bu iş, bu renk artık bitti. Sık iğnenin arkasından alıyorum.
Şu şekilde bırakıyorum hiç örmeden. Yanındakinden örerek devam ediyorum. Sıra sonuna kadar. Sıra sonunda renk geçişinde şurayı göstereceğim arkadaşlar. Son iki sık iğnem kaldı. Bir tanesini normal örüyorum. Bunu alttan şuradan alıyorum ve örmeden içinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi hiç örmeden tekrar yandakine, şurada gördüğüm sık iğnenin içinden normal örmeye başlıyorum. İpimiz kat ayırdı. Tekrar düzeltelim. Bu sıradan sonra bu sırada bloğ yapıyoruz. Yani şöyle oldu burası. Hep arkadan alacağız arkadaşlar. Sık iğnenin arka kenarından bir sıra boyunca bloğ olarak örüyoruz. Ön kıyısını bırakıyorum. Oraya beyazla geçeceğim. Bu, bu şekilde sıra sonuna kadar hep arkadan alarak örüyoruz sık iğnenin. Bir sıra böyle örüyoruz. Bir sırayı bloğ olarak ördük. Burada bir iz kaldı. Oradan beyazı takıp öreceğiz. Üzerine sayımız şu an için yirmi dört. Üzerine üç sıra normal sık iğne örüyoruz. Tamamen düz. Şurada bloğ yaptığım sıradan sonra bir, iki, üç sıra düz ördüm ve dördüncü sıraya geldim. Burada dört tane artış yapacağım. Yani birer tane yanlardan, ön ve arkadan. Sayı olarak bir, iki, üç, dört, beş ör artır. beş ör artır yaparsanız sıra sonuna kadar birer tane önlerden, arkadan ve birer de yanlardan dört tane artış yapmış oluyoruz. Bu artış sırasından sonra arkadaşlar yedi sıra bu renkle düz örüyorum. Sayımız şu an yirmi sekiz olacak artışlardan sonra yedi sıra düz örüyoruz. Çok fazla ilerlemeden şu beyazını da yapayım arkadaşlar. Benim elimde şöyle yumuş bir ip var. Siz düz renkle de yapabilirsiniz. Düz herhangi bir iple de. Şuralarda hat bırakmıştık. Oradan sadece normal sık iğne örüyorum. Daha sonra örmesi zor olabilir. Gerçi görünüyor yerleri. Bakın çok rahat görünüyor. Bu şekilde etrafını dolaşıyoruz. Şu şekilde kapatıyorum. İki ucunu da biraz uzun keseyim. Arkadan çekiyorum içeriye. İpin iki ucunu da orada bağlayarak Sağlamlaştırıyorum. Bu ipi de burada bağlayarak sonra içini doldurarak da ilerleyebilirsiniz. Sonra da evet, düz sıralardan sonra bacağımız bu şekilde bitmiş olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bacağımız böyle oluyor. Bir bacağı bitiriyorum. İkinci bacakta ipini koparmıyorum. Yeşil iple iki bacağı birbirine bağlayacağız. Bacaklarımız bitti. Evet arkadaşlar, şimdi kol örülüşüne geçiyorum. Yine bej rengiyle altı sık iğne. Önce ipimi kilitledim. Yanına altı tane. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlk sık iğneyi biraz gevşek yaparsak daha kolay alıyorduk. İnşallah kolay alabilirim. Evet. Kolay alamadım ama zor aldım. İlk sık iğneden batarak sıramı tamamlıyorum. Yanına işaret koyalım. altı tane artış yapacağız. altı tane çiftli örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı çiftli. Bu sırada bir tane örüyorum, bir tane artırıyorum. Bir örnek göstereyim. Sıra sonuna kadar altı, on iki sayımızı on sekize çıkarıyoruz. Bir tane düz örüyorum, bir tane artırıyorum. Bir düz ör, bir artır. Bunu sıra sonuna kadar bu şekilde yapacağız. Sayımız on sekiz, bize on sekiz yeterli olur. Fazla artış yapmıyoruz. Sırasını yani on sekize tamamladım. Onun üzerine dört sıra tamamen düz örüyoruz arkadaşlar. Hiç arttırma ve eksiltme yok. Yani toplamda yedi sıra olacak. bir, iki, üç sıramız var. Üzerine dört sıra daha tamamen düz örüyoruz. Ondan sonra da bu ipi bitiriyoruz. Sıra düz ördükten sonra renk geçişi yapacağım. Bacakta göstermiştim. Hemen yanındakinden örmeye devam ediyorum. Bakın burası bu şekilde kaldı. İplerin ucu arkada. Bu uçları bağlamayı unutmayalım. Tamamen düz örüyorum. Sonra burada kapatacağız. Yerine geldim. Şu örmeden aldığımız yerden tekrar kaydırma yapıyorum.
Şu şekilde. Burada ip, arkadaki ip geldi. Görüntüyü bozacak, düzelteyim. Şu ip geldi. Şuradan böyle kaydırma yapıyorum. Önce yanındakinden bir tane öreyim, sonra bloya geçeceğim arkadaşlar. Bakın çok hafif kalıyor burada. Çok arkadan önde hat bırakacak şekilde bir sıra böyle hep arkadan örüyoruz. Sıra sonuna kadar arkadan örüyoruz. Buraya yine beyaz iple geçeceğiz. Evet, ben bloyu tamamladım. Üzerine aynen bacakta yaptığımız gibi beyaz iple blonun üzerinden bir sıra geçiyorum. Birkaç tane örnek göstereyim. Bunu düz beyazda da yapabilirsiniz tabii ki. Sonra bu ipin uçlarını içine alıp arkadan bağlıyoruz. Şimdi e, kırmızıda bir sıra düz örmüştüm. Bir sıra flo yapmıştım. Onun üzerine on yedi sıra düz örülecek arkadaşlar. Kırmızıyı toplam ben on dokuz sıra yaptım. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Sadece kırmızının sayısı toplamda on dokuz sıra. Sayımız on sekiz. on dokuzuncu sırada bir sıra eksiltme yapacağız. Oraya kadar düz örüyoruz. on dokuz sıra ördüm arkadaşlar kırmızıyla. Şu an yirminci sıradayım. Burayı işaret koyarak eksilteceğim. altı tane. Şöyle yapıyoruz. Sayıyı on ikiye düşürmek için bir düz normal sık iğne, bir eksilt. Bunu altı kez tekrarlıyoruz. Bir düz, bir eksilt. iki oldu. Bir düz, eksilt, bir düz, eksilt. Kolumuzu bitiriyoruz. Bir düz, eksiltmeyle sıra tamamlanıyor gördüğünüz gibi. on ikiye düşürdük. İçine dolduruyoruz. Yukarıya doğru çok fazla doldurmayalım. Bu şekilde C C ile bitirmiş oluyoruz. Kolumuz da bitti. Kol ve bacaklarımızı hazırladıktan sonra gövdeye geçiyoruz. İki bacağı ördüm arkadaşlar. Yan taraftaydı başlama yerim. Çok böyle işaret buralarda kullanmadım ama tahmini olarak tam yan taraftayım. Diğer bacağın da Şöyle yandan dört zincirle ekleyeceğim. Şimdi şöyle yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu bacağın yan tarafı, bu işaret şimdi koydum. Onun olduğu yere geliyor. Alıyorum işareti. Düz örmeye devam ediyorum. Etrafından zincirin yanına gelinceye kadar tamamen düz öreceğim. Bu zincirin yerin, yanına gelinceye kadar düz örüyorum. Şu an zincirin yanına geldim. Son sık iğnemi ördüm. Zincir üzerinden, zincirin bir kıyısından arkadaşlar, şurada görünüyor. Zincirin bu kenarından dört tane sık iğne alacağım. bir, iki, diğer kenarından da arka tarafı dolanırken alıyoruz. iki, üç ve dört. dört tane sık iğne aldım. Diğer bacağın üzerinden tekrar zincirin başlama yerine kadar tamamen düz örüyorum. Bacaklarda yirmi sekiz, yirmi sekiz, elli altı sık iğnemiz vardı. Şimdi dört tane aradan aldık. altmış oldu. Arkadan da alınca buraya kadar düz örüyoruz. Tekrar çevresinden dolanınca bu kenarına geldim. Ve burada dört tane sık iğne alıyoruz. bir, iki, üç, dört. Sayımız altmış dört oldu. altmış dört ile bunun çevresinde örerek dolanıyorum. altmış dört sayısıyla bundan sonra işaret koyalım. Şimdi gerçi yeşili hemen bitireceğim. İşaret koymamıza gerek yok o zaman. Yeşille sayımız altmış dört. Üzerine şu andan itibaren üç sıra tamamen düz örüyoruz altmış dört ile. Yeşil ile üç sıra ördüm arkadaşlar. bir, iki, üç bitirdim. Ben arka ortasına değiştirdim rengi. Daha önce bacaklarda göstermiştim. Aynı şekilde kırmızıya geçtim. Kırmızıyla bir sıra öreceğim. İkinci sırada arkadan alarak burada hat bırakacağım. Beyaz yapacağım orayı da göstereceğim ama bu arada bir arka ortasından bir de ön ortasından kırmızıya geçince artış yapıyorum. Nedeni de sayımı altmış altıya tamamlamak. Hiç saymadan Ön ve arka ortasından, isterseniz sadece yanlardan yapabilirsiniz. İki tane artışa ihtiyacımız var. altmış altı sayısına tamamlamak istiyorum. Bir artışımı burada yaptım. Gördüğünüz gibi bir artışımı da dönüşte şurada yapacağım. Bitirmeden önce artışımı yapıp ondan sonra kapatacağım. Artışlarımı da bitirdim. Sayımı altmış altıya tamamladım. Sıramı da tamamladım. Bu sırada sık iğneyi arkadan örüyoruz. Örnek göstereyim. Sonra bu öndeki hat üzerine beyaz iple bacaklarda ve kol uçlarında yaptığımız gibi dolanacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde örüyorum. Bu sıradan sonra üzerine üç sıra kırmızıyla tamamen düz örüyoruz. Yani birinci sırada bunu yaptık. İkincide flo, üç, dört, beş sayılı gövdedeki sıralarımızı kırmızıyla altmış altı sayısıyla düz örüyoruz. Kırmızı ile üç sıra düz ördüm. bir, iki, üç. iki sırada önceden örmüştük. beş sıra. Şu an altıncı sıradayız. Artık sadece kırmızının sıra sayısını vereceğim. Bu alttaki sayılarımızı unutalım. Bu sırada eksiltme yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz ör, bir eksilt. Evet, dokuz tane düz örüyorum. iki tane yan yana olan ilmeği eksiltiyorum. İşarete kadar bu şekilde. Ben içini biraz doldurdum. Genel görünümü olarak şöyle örmeye devam ediyoruz. dokuz ör bir eksilt, sıra başına kadar yapacağız. Üzerine dört sıra düz örelim. Bunun üzerine dört sıra kırmızı ile düz örüyoruz. Şu an kırmızı ile on birinci sıradayım arkadaşlar. Bu sırada yine eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ör, bir eksilt. Üzerine üç sırada düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar sekiz örelim, bir eksiltelim on birinci sırada. Sıra sonuna kadar bunu yaparsak sayımız elli dörde düşecek. Üzerine üç sıra düz örelim. Şu an on beşinci sıradayım arkadaşlar. üç sıra düz ördüm. Sayabilirsiniz. Kırmızının sıra sayısını veriyorum. Alttakileri bıraktık artık. Bu sırada Eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ördüm, bir eksilttim. İşarete kadar tekrar ediyoruz. yedi örüyorum, bir eksiltiyorum. Sayımız kırk sekize düştü. Bundan sonra üç sırada üzerine kırk sekiz ile düz örüyoruz. Yine üç sıra düz ördüm. Bu sırada işaretle çalışıyoruz. Sayıyı kırk ikiye düşüreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ör, bir eksilt. Bu sıra sonuna kadar aynen böyle yapıyoruz. Sayımız kırk ikiye düştü. Çok fazla ilerlemeden artık gövde boşken bunu örmek belki daha kolay olur. Ben de bu beyazı öreceğim. Burayı burada yaptığımız gibi beyaz iple bu şekilde tutarak bu tarafa doğru öreceğiz. Burayı da bitirelim. Bacakları doldurdum ama gövde halen boş. En son eksilttiğimizde sayımız kırk iki olmuştu. Onun üzerine kolları ekliyorum. kırk ikiden sonraki sırada kolları ekliyorum. Tam yandan beş tanesine şöyle kolumun burası bakın boş ama altlarını doldurdum. Şurası boş. Altlarını doldurdum. Şöyle ikiye katlıyorum. Buradan beş tane sık iğneyi örerek birleştireceğim arkadaşlar bu sırada. Ben bu kolu birleştirdim. Şimdi iki katlı olarak alıyorum. Bunun iki katından da geçiriyorum. Bakın iki katından da geçirdim. Sonra da gövdeden bir ilmek. iki oldu. üç. Biraz yavaş yapıyorum ki alttakini e, kaçırmayayım. Altı da kapatayım diye. Ve beş. Yanından örmeye devam ediyorum. İşarete kadar kollarımızı ekledik. Buraya kadar düz örüyoruz. Kolları ekledim. Hemen eksiltmeye geçeceğim yine. İşarete kadar tamamlayacağız. Bir tane örnek gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş ördüm, bir eksilttim.
Tekrar yanından aynı şekilde beş tane örüp bir tane eksiltelim. İşaretimize kadar bunu tamamlayalım ve üstüne bir sırada düz örelim. Evet arkadaşlar, sayımız otuz altı idi. Bir sırada düz örmüştüm. Şimdi bir sıra daha eksiltiyorum. Bu kez sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlayacaksınız. bir, iki, üç, dört. dört ördüm, bir eksilttim. dört ör, bir eksilt. Sıra sonuna kadar böylece otuz sayısına gelmiş olacağız. Ondan sonra yeşil ipe geçerek yeşille devam edeceğiz. Artırma ve eksiltme yapmadan yeşil renge geçtim. Renk geçişini göstermiştim. Bir sıra düz ördüm. İkinci sırada sık iğnelerin hep arkasından alıyorum. Önde hat bırakalım, oraya yaka öreceğiz. Sadece arka kenarından örüyoruz. Önde şu çizgi kalıyor. Buradan tekrar yeşil ipi takarak böyle biraz üç dört sıralık trabzanla fırfırlı bir yaka öreceğiz. Şimdi evet, bu sırayı da böyle düz olarak blo olarak tamamlayalım. Boğazı bitirdim. İpimi kopardım. İpimi tekrar taktım ve şöyle aşağıya doğru örüyorum arkadaşlar. Böyle yukarıya doğru değil. Şöyle tutuyorum. Aşağıya doğru buradaki ilmeklerden. Şimdi ilk sırada hep çift batacağım. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane örnek göstereyim. Bakın, ikili trabzan. Aynı yere iki kez batıyorum. Bir dahaki sırada, bundan sonraki sırada iki tane tekli bir çiftli yapacağım. İki tane tekli bir çiftli, biraz daha dalga. Eğer siz istiyorsanız onu da hep çiftli yapın, daha böyle bol olur dalgası. Sonra bu trabzan sayısını üç, dört, yani isteğinize göre resime bakarak karar verin. Bunun artık örmesi çok kolay ve basit. Bunu da tamamlayarak gövdemizi bitiriyoruz.